Bir varmış bir yokmuş. Bir zamanlar uzak bir diyarda Arendelle adında büyülü bir krallık varmış. Bu krallıkta Elsa ve Anna adında iki prenses kardeş yaşarmış. Elsa büyülü buz güçlerine sahipmiş ve bu yeteneğini kontrol etmekte biraz zorlanırmış. Bu yüzden kimseye zarar vermemek için kendini izole eder ve kız kardeşi Anna'dan uzak dururmuş. Bir gün Anna ve Elsa'nın ebeveynleri bir yolculuk sırasında hayatlarını kaybetmişler ve Elsa Arendelle kraliçesi olmuş. Ancak taç giyme töreni sırasında Elsa'nın güçleri kontrolden çıkmış ve krallık sonsuz bir kışa bürünmüş. Elsa herkesten kaçarak dağlara gitmiş ve burada kendine bir buz sarayı yapmış. Anna kardeşini getirmek ve kışı sona erdirmek için cesur bir yolculuğa çıkmış. Yolculuğu sırasında ona yardım eden sadık rengeyiği Sven ve kardan adam Olaf ile birlikte Kristoff adında cesur bir buz satıcısı ile tanışmış. Anna ve arkadaşları buz sarayına ulaşmak için zorlu ve tehlikeli maceralar yaşamışlar. Elsa, Anna'yı gördüğünde sevince boğulmuş. Ama Anna'nın güvenliği için yine de biraz uzak durmak istemiş. Anna'nın ısrarı ile Elsa güçlerini kontrol etmeyi öğrenmiş ve Arendelle'yi kıştan kurtaracak bir yol bulmuş. Ancak bu sırada krallığı ele geçirmek isteyen hain prens Hans, Anna'ya tuzak kurmuş ve Elsa'yı esir almak istemiş. Anna, kardeşini korumak için kendini feda ederek Hans'ın tuzağını bozmuş ve Elsa'yı kurtarmış. Anna'nın bu fedakarlığı Elsa'nın kalbindeki sevgi ve kardeşlik bağı sayesinde güçlerini kontrol etmeyi başarmış. Bu sevgi dolu an Arendelle'nin üzerindeki laneti kırmış ve krallık yeniden yaz mevsimine dönmüş. Elsa ve Anna birlikte krallıklarını yönetmişler ve halklarına barış, huzur ve de mutluluk getirmişler. Artık Elsa gücünü korkmadan kullanabiliyor ve kardeşi Anna ile birlikte maceralarına devam ediyormuş.
Masalımız burada bitti. Sonsuza dek mutlu yaşamışlar. Gökten 3 elma düştü. Birisi Elsa'nın, diğeri Anna'nın, diğeri de bu masalı dinleyen senin üzerine.